Değerli arkadaşlar, TÜİK şaibeli enflasyon oranlarını açıkladı. 2024 yılı sonu enflasyon %44,38 oldu. Bugüne değin en azından bu şaibeli oranlar ekseninde yapılan zamlar terk edildi. Milyonları ilgilendiren asgari ücrete, emeklinin, emekçinin dar gelirlinin yaşam gerçekliğini yansıtmayan resmi enflasyon oranının çok daha altında bir zam yapıldı. İşçi sınıfını temsil edilmediği bir toplantıda karnı toklar ile sırtı peklerin baş başa verdikleri asgari ücret milyonları sefalete mahkum etti. Asgari ücrete yapılan peklerin baş başa verdikleri asgari ücret milyonları sefalete mahkum etti. Asgari ücrete yapılan %30 zam ile birlikte ülke nüfusunun yarısı en geç 2 ay sonra açlık sınırının altında yaşam mücadelesi vermeye başlayacak. Sarayın faturası bir kez daha asgari ücretlilere, ailelerine kesildi.
Saraya değil, emekliye bütçe. Saraya değil, emekliye bütçe.
TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma.
TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma. TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma.
Değerli dostlar, diğer yandan memurlara ve memur emeklilerine 6 aylık resmi enflasyon oranı olan 15,75'lik zam oranı da uygulanmayacak. Emekçinin sesi olmaktan son derece uzak bir sendika ve hükümetin el ele verdiği toplu sözleşme gereğince memur ve memur emeklilerinin 2025 yılının ilk 6 ayı içinde alacağı zam oranı %11,54 iken ekmeğe gelen zam oranı %25 oldu. Memurların, memur emeklilerinin 100 liralık alışveriş sepetlerinin fiyatı 180 liraya çıkarken gelirleri 100 liradan 133 liraya çıktı. Emeklilerin yaşamı ucuz, ekmeği ise pahalı olduğu bu ülkede sarayın faturası alışveriş torbalarından aşırılanlardan ödendi.
AKP
şaşırma, sabrımızı taşırma. AKP şaşırma, sabrımızı taşırma.
Değerli arkadaşlar, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı duyurdu. En düşük emekli aylığı 1969 lira alırken 1969 lira artırılırken 14.469 liraya tamamlanacak. Bir dakika düşünün değerli arkadaşlar. Bu ülkede en büyük emekli aylığı asgari ücretlinin 7500 lira altında. Bu ülkede en düşük emekli aylığı yoksulluk sınırının 5 katı aşağısında. Bu bir ülke düşünün ki değerli arkadaşlar, emekliler yılı ilan edilen 2024 yılında emekliler karnını doyuracak ekmeğe, sırtına takacak cekete, evini ısıtacak doğalgaza, bir kenara bırakın kafasını sokacak dört duvara muhtaç bırakıldı.
Hükümet şaşırma, sabrımızı taşırma. Hükümet şaşırma, sabrımızı taşırma.
Değerli dostlar bunun anlamı açıktır. Hükümet geçtiğimiz yıl emeklilerin canını kastetmişken bu yılda çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğine göz dikmiştir. Ne canımızdan, ne çocuklarımızdan, ne de torunlarımızdan vazgeçeceğiz.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Taleplerimiz, haklarımız ve hakkımız olanı istiyoruz, alacağız. Bugün emeklilerin çok büyük bir bölümü asgari ücretin ve açlık sınırının altında yaşam mücadelesi vermektedir. Emeklileri bu ülkede belirlenen en düşük ücret tutarından daha düşük aylıklara mahkum etmek kimsenin haddine değildir. Bir kez daha söylüyoruz. En düşük emekli maaşı asgari ücret düzeyinde belirlenmelidir. Emekliler de toplumun diğer tüm kesimleri gibi ve hatta yaşam döngüsündeki yerleri gereği daha da yakıcı bir biçimde ekonomik krizden etkilenmektedir. Emeklilere resmi enflasyon oranının daha iyi altında yapılan yüzdelik zamlar hiçbir anlam ifade etmemektedir. Yapılması gereken en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesinde olmak üzere tüm emekli aylıklarının asgari ücret zammı oranında artırılmasıdır.
Hükümet zamları al başına çal. Hükümet zamları al başına çal. Zamları al başına çal.
Bu ülkenin yurttaşların kaderi ne uluslararası sermaye çevrelerinin ne de sarayın iki dudağı arasına terk edilemez. Bu ülkenin yurttaşları için açlık, yoksulluk, sefalet kader değildir. Vakit işçisi, emekçi işçisi, emeklisi, kadını, erkeği, genci ve yaşlısı ile el ele, omuz omuza ayağa kalkma vaktidir. Alacakaranlıkta okul yollarına düşen torunlarımızla uyanacağız. Alacakaranlıkta evine ekmek götürmek için mesaiye başlayan çocuklarımızla evlerimizden çıkacağız. Sokakları, meydanları, meclis kapılarını emeklilere Emeklilerin evi yapacağız. Ekonomik krizin faturasını kriz yaratanlara ödeteceğiz. Emeğin, demokrasinin, eşliğin, eşitliğin ülkesine inşa edeceğiz. Emeğimizin, alın terimizin karşılığını alıncaya dek direnecek 2025 yılını bu iktidarın gidiş yılı ilan edeceğiz.
Emekliyiz, kazanacağız.
Haklıyız.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Yaşasın DİSK, yaşasın Emekli-Sen, yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Arkadaşlar şimdi burada iki tane tencere var. Tencere, hani diyorlar ya dilimleri küçültün. Küçülte küçülte tencereler bu kadar oldu.
Tencereler de küçüldü.
Şimdi bundan 4 kişilik bir aile nasıl doyacak? Bakın içinde hiçbir şey yok. Koyamıyoruz çünkü sudan başka kaynatamıyoruz. Bakın et olur ya, et nereden alabileceğim ki? Su var, su. Suyu kaynatıyoruz. Çocuklarımıza çorba diye bunu içireceğiz. Utansın bu hükümet. Bu emeklilerin yıllardır çalışıp vergi ödüyor. Vergisini bari hakkını verin.
Saraya
Değil emekliye bütçe. Saraya değil emekliye bütçe. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar ayaklarınıza sağlık. Tabii bizler örgütlenerek kazanacağız. Üye olmayan arkadaşlarımız üye olabilirler. Sendikamız her zaman güçlüdür. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız.